on beş Temmuz demokrasinin korunması ve milli birliğin önemini vurgulayan bir tarihtir. Türk halkının özgürlüklerine ve demokrasiye olan bağlılığına dair güçlü bir ifade olan bu tarih, aynı zamanda milli birlik ve beraberliğin her türlü bölünmeye ve darbeye karşı en etkili direniş olduğunu göstermiştir. Biz de vatandaşa sorduk.
Mekanları cennet olsun. Ne diyebilirim? Nalet diyoruz, kınıyoruz. Yapanların e, e, canı cehenneme. Üzülmekten başka bir şey yapmıyoruz. Rahmetle anlıyoruz onları.
Bir daha o günleri görmeyeceğiz inşallah. Hepimizin birlik beraberliğimiz önemli. E, hepimiz için bu devlet önemli, bu, bu toprakları korumak zorundayız. Ha onlar şimdi bu Allah'a şükür bu Mehmetçiklerimizin, halkımızın sayesinde burada rahat oturuyoruz, geçiniyoruz. Ben otuz sene devlette çalışan bir insanım. Allah devletimize zeval vermesin. Ha ondan sonra da birlik beraberliğimiz devam edecek inşallah.
Biz suçlu da oluruz. Biz fikrimizi söylemek de suç oldu bu devirde. Ondan en iyi susmayı tercih ediyorum ben.
Şehitlerimizin Allah rahmet eylesin, mekanları cennet eylesin.
on beş Temmuz çok kötü bir gündü. Herkes için çok kötü bir gündü. Yani ülkemizde yaşayan e, bazı insanlar mı desem ne desem gerçek yüzlerini gösterdiler on beş Temmuz'da yani. Vatanla nasıl sevdiklerini belli ettiler yani. Vallahi bunun anlatımı çok zor, çok kayıp oldu insanlar olarak yani işte ülkeyi hala bu şekilde sürüklemeye çalışanlar var yani. Ne diyebilirim yani?
Üzücü bir durum. Ülkemiz için üzücü bir durum. Olmamasını beklerdik.
Şehitlerimize başsağlığı dileriz. Unutmadık, unutmayacağız.